beIN Sports. Okan Buruk'tan üç hamle birden. Spor Toto Süper Lig'in otuz yedinci haftasındaki derbide Fenerbahçe'yi konuk eden Galatasaray, son maçına göre kadroda üç değişiklikle sahada yer aldı. Süper Lig'de geçen hafta Ankaragücü'nü dört bir yenerek şampiyonluğunu ilan eden sarı kırmızılı takımda teknik direktör Okan Buruk, o maça ilk on birde başlayan futbolculardan Sergio Oliveira, Milot Rashica ve Dries Mertens'i yedeğe çekti. Okan Buruk, Fenerbahçe derbisinde bu futbolcuların yerlerine Berkan Kutlu, Nicolo Zaniolo ve Barış Alper Yılmaz'ı görevlendirdi. Galatasaray, derbiye Fernando Muslera, Sacha Boey, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş, Berkan Kutlu, Lucas Torreira, Nicolo Zaniolo, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu ve Mauro Icardi ile başladı. Sarı Kırmızılı yedek kulübesinde ise Sergio Oliveira, Milot Rashica ve Dries Mertens'in yanı sıra OkanKocuk, Leo Dubois, Yunus Akgün, Bafetimbi Gomis, Kaan Ayhan, Emin Bayram ve Juan Mata görev bekledi. Taraftarlardan yoğun ilgi. Süper Lig'de sezonu şampiyon tamamlamayı garantileyen Galatasaray'ın taraftarları, takımlarının Fenerbahçe ile yaptığı derbiye yoğun ilgi gösterdi. Karşılaşmanın başlamasına saatler kala stat etrafında toplanan sarı kırmızılı taraftarlar, meşaleler yakıp, marşlar söyleyerek şampiyonluğu kutladı. Daha sonra stada geçerek tribünleri tamamen dolduran taraftarlar, tezahürat ve şarkılarla futbolculara sevgi gösterisinde bulundu. Futbolcuları tek tek tribüne çağırarak alkışlayan taraftarlar, Arjantinli yıldız oyuncu Mauro Icardi'ye ise özel ilgi gösterdi. Taraftarlar, Icardi için üzerinde İspanyolca, "Icardi burada kal" yazılı pankart açtı. Stada biletsiz girmeye çalışan taraftarlar engellendi. Karşılaşmanın başlamasına kısa süre kala biletsiz olduğu öğrenilen bir grup taraftar, stada girmeye çalıştı. Güvenlik görevlileri, gişeleri geçerek kapılara kadar ilerleyen taraftarları, müdahale ederek dışarı çıkardı. Basketbolu bırakan Işıl Alben'e plaket verildi. Basketbol kariyerini sonlandıran Galatasaraylı oyuncu Işıl Alben'e maç öncesinde plaket verildi. Sarı kırmızılı takımda önemli başarılara imza atan Işıl Alben, plaketini yönetim kurulu üyesi Dikran Gülmezgil'in elinden aldı. Türk Telekom E-Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray takımı oyuncularına da plaket takdim edildi. Hürriyet. Fenerbahçe bu sezon derbi kazanamadı. Jorge Jesus'tan Galatasaray maçı sonrası dikkat çeken karar. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında şampiyon Galatasaray ile karşılaşan Fenerbahçe, aldığı üç sıfırlık mağlubiyetle ikincilik şansını zora soktu. Haftayı yetmiş yedi puanla tamamlayan Sarı lacivertli takım, aynı puandaki Beşiktaş'ın son hafta Konyaspor'u mağlup etmesi halinde ligi üçüncü bitirecek. Fenerbahçe, son hafta Gaziantep F K maçından ötürü üç puan alacak. Beşiktaş'a karşı ikili averajda geride olan Fenerbahçe, siyah beyazlı takımın galibiyeti halinde ikinciliği kaybedecek. Gözden kaçmasın, Galatasaray'da Mauro Icardi sahne almaya devam ediyor. Tüm derbilerde attı, son on bir maçta, haberi görüntüle. Elde kupa kaldı. Fenerbahçe, Türkiye Kupası finalinde on bir Haziran Pazar günü Başakşehir ile karşı karşıya gelecek.
Luan Peres kırmızı kart gördü. Mücadeleye on birde başlayan Luan Peres, altmış birinci dakikada Nicolo Zaniolo ile girdiği ikili mücadelede hakem Abdülkadir Bitic'in faul düdüğünü çalarken, Brezilyalı oyuncuya da kırmızı kart gösterdi. Sarı lacivertliler maçın kalan bölümünde on kişi mücadele etti. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu bu sezon on bir İ Süper Lig, toplam on dokuz maçta forma giyerken iki kez sarı kart gördü. Luan Peres, Fenerbahçe formasıyla ilk kez kırmızı kartla cezalandırıldı. Fenerbahçe, bu sezon ligde yedinci kez kırmızı kart gördü. Derbilerde galibiyet yok. otuz iki yıl sonra ilk kez. Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe, bu sezon çıktığı derbilerde galibiyet alamadı. Sarı lacivertliler, bu sezon Beşiktaş ve Galatasaray ile oynadığı dört derbi maçında da galibiyetle tanışamadı. Beşiktaş deplasmanında sahadan golsüz berabere ayrılan Fenerbahçe, evinde dört iki mağlup oldu. Sezonun ilk yarısında Galatasaray'a üç sıfır kaybeden Kanarya, bugün de sahadan üç sıfırlık skorla mağlup ayrıldı. Öte yandan otuz iki yıl sonra bir ilk yaşandı. Jorge Jesus, Fenerbahçe'nin başında Guus Hiddink'ten, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir bu yana bir Süper Lig sezonunda sarı kırmızılı ekibe karşı oynadığı iki maçı da kaybeden ilk teknik direktör oldu. Ali Koç maçtan sonra stat'tan ayrıldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, maçın bitiminde Nef Stadyumundan ayrıldı. Jesus basın toplantısına katılmadı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Galatasaray mağlubiyetinin ardından basın toplantısına katılmama kararı aldı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.